Arkadaşlar merhaba. Su şişesi ile susuz bitki, bitki yetiştirme çok az bir suyla. Bunu birlikte yapalım. Şimdi domates dikeceğiz. Toprağımızı alıyoruz. Toprakta bir çukur açıyoruz. kırk beş elli santim uzunluğunda. yirmi beş santim kadar derinlik yeterli oluyor. Şimdi şişemizin kenarlarına iki tane çubuk dikeceğiz. Hafif toprakta bir delik açalım. Hafif sağlamlaştıralım, zaten toprak gelecek. İkisini de, ikinciyi de açalım. Bunu sonra takarız. Şişemizi aldık. Şimdi üstten beş altı santim üstten top iğne olur, dikiş iğnesi olur. Hafif bir delik açıyoruz. Alttaki boğumlardan bir, iki, üç, dördüncü sayalım. Buradan delik deleceğiz kenarlardan. Deliğimizi deldik. Şimdi alttan deleceğiz tekrar. Tam şu kenardan. Bunu da deldik. Şişemizin içine biraz toprak dolduracağız. Suyun çok yavaş akması için. Bu delikleri kapayacak ve su akımı çok yavaş olacak. dokuz on kaşık yeterli.
Çubuğumuzu dikelim şimdi. Dolduruyoruz dibini. Bu kadar yeterli. Şuraları hafifçe sulayalım. Şöyle bir çukur açıp diğer tarafı da. Kendi yetiştirdiğimiz domates fideleri var. Bunlardan iki tane söküp buraya dikeceğiz. Diğer tarafı da dikelim. Hafif sulayalım şöyle. Bu can suyu olacak. Vereceğimiz su bu. Arkasından şişemizi dolduruyoruz.
Ve kapağını kapatıyoruz. Şimdi su birinci deliklerden hızlı akacak. Toprağa ısıtacak. İkinci delikten yavaş yavaş akacak. Bitkimize çok uzun süre yetecek. Arkadaşlar bu domatesleri dikeli tam altmış iki gün oldu. Tek su ile gördüğünüz gibi şişede damlacıklar oluşmuş. Bir sefer suladık ve bu hale geldi. Domates vermeye başladı. Hepsinde çiçekleri var, domatesleri var. Gördüğünüz gibi bayağı da veriyor. Aslında bunu bir ay sonra suluyordum ancak bu sene olmadı. Sulayamadık. altmış iki gün, gün geçmesine rağmen bu şekilde domates vermeye başladı. Ne sarardı ne kurudu. Tüm domateslerimiz bu şekilde. Bu da değişik bir cinsi. Bunda da çiçek açtı. Bunları biraz daha geç dikmiştik. beş altı gün fark etti. beş altı günün farkı bu oluyor. Gördüğünüz gibi sörpümü bile yok. Çünkü bu şişemiz, şurada göstereyim. Bakın su tanecikleri var. Şişeye deliklerden giren su şişe içindeki hava ile dışarıdaki farklı sıcaklıkta olduğu için havadaki nemi bu şekilde suya çeviriyor. Bu su aşağıya iniyor. Alta, alta koyduğumuz toprağa. Oradan da köklere aynı şekilde gidiyor. Ve bitkimizi büyütmeye, geliştirmeye devam ediyor bu şekilde. Yoksa bu mevsimde böyle bir yerde beş altı gün sulamasanız bu domates kurur. İki ayı geçti. Bu şekilde yaparsak gayet güzel domates alıyoruz. Buna gübre de vermedik. Hormon, gübre hiçbir şey yok. İlaç vermiyoruz. Tamamen doğal. Bu şekilde. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.